Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde 4. sınıf matematiğinin ilk konusu olan açı, açı çeşitleri ve açıların gösterilişinden bahsedeceğiz. Açı dediğimiz şey bir noktadan çıkan iki ışının arasında kalan bölgeye biz açı diyoruz. Bu ne demek? Şimdi bir O noktamız var. Bu O noktasından bir ışın çıkmış, OA ışını. Bir de OB ışını çıkmış. Ve bu iki ışının arasındaki kalan bölgeye biz açı diyoruz. Açılarla aslında gündelik hayatımızda çok fazla karşılaşıyoruz. Tahtada olsun, dolabımızda olsun, pencerede olsun, kapımızda olsun tamamen açıları görmek mümkündür. Peki biz bunları nasıl okuyoruz? Burada bakıyoruz A var, O var, B var. Ama biz bu açıyı hangisiyle isimlendireceğiz ya da nasıl okuyacağız? Ona değinelim. Açıyı okuma için iki tane yöntemimiz var. Birincisi 3 harf yöntemi, ikincisi ise tek harf yöntemidir. 3 harf ile söyleyecek olursak açıyı A, O, B. Yani bir noktadan başlıyoruz, sırasıyla diğerlerine geçiyoruz. Eğer B'den başlayacak olursak B, O, A açısı diyoruz. Burada önemli olan açının bulunduğu köşeyi ortaya getirmektir. Bakın hem A, O, B derken hem B, O, A derken ne yaptık? Açının bulunduğu O köşesini her ikisinde de ortaya getirdik. Diğer yöntemimiz ise tek harf yöntemi. Bu yöntemde açı hangi köşedeyse oradaki harfi söylememiz yeterli. Şuradakilere, örneklere bakalım. Ne yapmış? AOB açısını gösterirken O'yu, yani açının bulunduğu köşeyi ortaya almış. BOA açısını gösterirken ne yapmış? Yine açının bulunduğu köşeyi, yani O harfini ortaya almış. Tek harfle gösterirken ise sadece açının bulunduğu köşenin harfini söylemiş. Peki bu üzerdeki şapkalar ne oluyor? İşte biz açıyı sembolle gösterecek olursak bu şapka bize yardım ediyor. Yani bizim açı göstermiş şeklimiz bu. Ters V ile ya da bir büyük işaretiyle açıyı gösteriyoruz. Bakın burada AOB derken üzerinde bir şapkamız var. BOA derken yine üzerinde bir şapka ve O derken de yine üzerinde bir şapka. Eğer burada isimler yazılı olmasa bile ben bunun O açısı, bunun yine O açısı, yine bunun da O açısı olduğunu bileceğim.
Evet, şimdi geçelim açı çeşitlerine. Açı çeşitlerimiz 5 adettir. Birincisi dik açı ile başlayalım. Dik açı ölçüsü 90 derece olan açılara dik açı deniliyor. Bu açının dik olabilmesi için ışınların birbirini dik olarak kesmesi gerekiyor. Şekilde de göreceğiz. OA ışını ile OB ışını ne yapmış? Birbirine tam dik olarak gelmiş. Diyor ki ölçüsü 90 derece. Demek ki biz şöyle dik iki tane ışın gördüğümüzde ve şu kutuyu gördüğümüzde hemen buradaki açının 90 derece olduğunu bileceğiz. Eğer bize verilmemiş olsa, yani burası dik olduğunu söylemese bile şu işareti, yani iki ışının birleştiği yerdeki kutu işaretini gördüğümüz zaman bu açı dik açıdır ve 90 dereceye eşittir diyebiliriz. İkinci açımız dar açı. Burada ise ölçüsü 90 dereceden küçük olacak. Daha demin neydi? Ölçü 90'a eşit olacaktı. Ne büyük ne küçük 90'dan. Burada ise 90'dan küçük olacak, sıfırdan büyük olacak. Şimdi söyleyelim açımızı. A, B, C açısı bakıyoruz. Burada kaç derece olarak gösterilmiş? 40 derece olarak gösterilmiş. Daha önceki tanımımıza da uygun olarak köşeyi ne yapmış? Ortaya getirmiş. Tabii biz bunu ABC de diyebiliriz. C, B, A da diyebiliriz. Yani C, B, A açısı da diyebiliriz. Ya da sadece B açısı da diyebiliriz. Hiçbir fark yoktur ve hepsi de kaça eşittir? 40'a eşittir. Diğer açımız ise geniş açı. Geniş açı ölçüsü 90 dereceden büyük, 180 dereceden küçük olan açılara deniliyor. İşte B, C, D açısına bakıyoruz. Arasındaki kaçla gösterilmiş? 120 ile gösterilmiş. Kuralımıza uygun mu? 90'dan büyük, 180'den küçük. O halde bu açı bir geniş açıdır diyoruz. Diğer açı çeşitimiz doğru açıdır. Doğru açı iki ışının ters yönlerde giderek oluşturduğu açıya deniliyor. Bakın RP ışını ile RM ışını aynı noktadan başlıyor fakat ters yönlere gidiyor ve bu ikisinin arasında kalan şu kısım ise doğru açı olarak adlandırılıyor. Ve doğru açının ölçüsü neymiş? 180 derece imiş. Son açımız tam açı. Tam açı İki ışının da aynı noktadan başlayıp aynı yöne doğru gitmesiyle oluşuyor ve bunun da ölçüsü 360 derece. Yani bir bisiklet tekeri ya da saatimiz aklımıza gelebilir. Bir tam açı oluşturur ve ölçüsü 360 derecedir. Açı ve açı çeşitleri aslında kolay bir konudur. Anlaması zor değildir. Bundan sonraki dersimizde bol bol örnek çözeceğiz. Çok daha iyi oturacaktır. İyi çalışmalar diliyorum.